Merhaba arkadaşlar. Öncelikli olarak bu bir ders videosu değil. Ders videosu arayan arkadaşlar sonraki ya da önceki derslere gidebilirler. Bu videoyu pas geçebilirler. Kusuruma bakmasınlar. Bu bir dertleşme. Aynı zamanda kanal üyeleriyle bir istişare. Aynı zamanda kendimi açıklayabilmek için, kendimi anlatabilmek için bir video çektim. Gene kanalı sıkı takip eden bir 100 kişi, 150 kişi var. Abonemiz var ama 100-150 kişi devamlı çok sıkı takip ediyor. Onlar da en azından bunu dinlerler. Beni birazcık anlarlar diye düşünüyorum. Şimdi kanalda iki grup oluştu. Ondan sonra YouTube kanalında bir grup bunu destekleyenler, hatta şu an katıla abone olanlar, bir grupta bundan sesim de biraz titriyor, kusura bakmayın. Bazı yani birkaç yorum okudum. Çok üzüldüm o yüzden. Bundan çok şey yapan insanlar var. Bir grup destekliyor, bir grup da tamamen böyle şey dedi, hani hocam hani size yok, eğitimciliğinize yakışmayan, ondan sonra ne bileyim nasıl böyle bir şey yaparsın, senin yüzünden dinleyemiyoruz falan gibi, söyledik arkadaşlarımıza lanet olsun gibi, ama şu anda izleyemiyoruz gibi bir yorumlar da var bir kısım. Şimdi çok sert eleştiriler var arkadaşlar. Hani ben kesinlikle size böyle sert eleştiriler yapamam. Hani yapmam da, onun da nedenlerini birazdan açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar ben fark ettiyseniz YouTube'da bu tarz bir içerik yok. Yds yok, yani ileri düzey kelimelerle ilgili böyle bir içerik yok. Olanlar arasına da baktığınızda hepsi, bakıyorsunuz 15 videoda, 20 videoda hepsi dağılmış. Yani 20 video sonra durmuş ya da 25-30 video sonra durmuş. Devam ettirememiş. Sizce neden devam ettirememiş? Çünkü bir gelir modeli oluşturamamış. Belli bir süre sonra da artık hani devam, bu süreçte de hayatını devam ettiriyor, onu yapıyor, bunu yapıyor ve sonuç olarak da böylelikle de şey yaptı, hani motivasyonunu kaybediyor ve çekmemeye başlıyor. Ama ben bu süreçte baktım ki, hani ben süreç içerisinde baktım, videolar çektim, reaksiyon aldım, videolar çektim, reaksiyon aldım. Reaksiyonlara baktım, olumlu. Hani gerçekten çok olumlu. Yani videoları bitirip çok yüksek başarı oranları var. İzlemekten çok hoşlananlar var. Dedim ki Böyleyse ben bunu devam ettirmem gerekiyor. Hani ben bu projeyi ilerletmem gerekiyor. Yani kafamda siz de öyle düşünürsünüz değil mi? Hani reaksiyonlar çok iyiyken gittim ne yaptım? Bu işi daha ileri götürmem gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bazıları mesela oraya çiziyoruz kağıda, bembeyaz kağıt, doğru düzgün çizim tam gözükmüyor falan filan. İşin kalitesini arttıralım dedik. Grafik tablet aldım. Gittim eski laptopumu sattım, yeni laptop aldım falan. Derken bir şey oluşturdum. Hani ne bileyim bir ufak bir kendi çapımda yatırım, bir bütçe oluşturdum. Ondan sonra ama ciddi paralar yani. 2000 doların üstüdür hani. Yani benim için ciddi paralar yani, genel olarak değil ama şu anda hani bir böyle bir şey yaptım. Bu süreçte de ben bir senedir hiçbir şey kazanmadığım bu kanaldan dedim ki hani bu işin sürdürülebilmesi için, hatta böyle esprili bir şekilde <laughs> size de anlatabilmek için ondan sonra dedim ki döner ekmeğe benzeterek dedim ki bir öğün döner ekmek parasını hani alabilirsiniz. Ve bugün o yorumları okuduktan sonra şeye baktım. Bir tane kelime kitabı baktım. Bir markanın kelime kitabına baktım ondan sonra. Arkadaşlar kelime kitabı 550 TL idi. Ve bu yok satan bir şey. Sadece bir kitap. Sadece bir kitap. Bakın ben burada size hem video çekiyorum, hem uygulama, ondan sonra uygulamasını kendi elimle uygulamasını yazdım. Hem de arkadaşlar bunun sonucunda gittim bir de oluşturabildiğim kadar bir soru bankası oluşturdum. Gene 400 tane soru falan var orada. Her kelimeyle ilgili bir soru var yani, öyle düşünün. Bunları kategorize ettim. Hani bir video 1 ile 15 arasındaki videoları izledikten sonra uygulamadan sorular çalışıp daha sonra gidip soru bankasında da çalışabilirsiniz. Hani gidip bunları böyle sıralı bir şekilde kategorize ettim. Daha iyi öğrenebilmeniz için, daha iyi yapabileceğiniz şeyler yapmak için. Bunları yaptıktan sonra aslında ben şey bekledim. Hani ya bizi böyle sıkı sıkıya takip eden öğrencilerim hani yani abone olur. Yani o olur, bir zaman olur. Bu ay olmaz, önümüzdeki ay, sonraki ay olur. Olamasa da destekler dedim hani. Ya hocamız destekleyelim der dedim. Ama baktım ki tamamen bir grup hemen beni linçlemeye çalıştı. Ondan sonra ya ne yaptım hani ben elimden geldiğince hani o sizin, tabii ki de siz buraya bir bütçe ayırıyorsunuz hani katıl üyesi olmak için, ben de onun karşılığını sonuna kadar vermeye çalıştım. Bakıyorum Yds ile ilgili bir kurs olmuş 8-10 bin lira. En şey yani en aşağıdan. Bakıyorum Yani kitaplar olmuş ne kadar? Ya 250 TL sadece. Bunun çok da aşağı kısmı zaten bana kalıyor. Dedim ya %30-40'ı kesiliyor, işte %15 vergiye gidiyor falan. Ondan sonra bize kalan kısmı çok çok küçük bir miktarı. E şimdi bunlar olurken ben bu şekilde kafamda ya öğren şimdi şöyle düşünün, siz bu şekilde kafanıza kurmuşsunuz. Ondan sonra öğrenciden öyle bir tepki geliyor ki ben de hani hatta şöyle yaptım. Hani videolarda mesela 2-3 video ücretsiz, bir video ücretli, ücretsiz ücretli, ücretsiz ücretli gibi hani yani gene de kanal tamamen boş kalmasın, yararlanılsın. Aynı zamanda da devam ettirelim bu işi de. Bu işi çünkü ihtiyaç ya bana de, yani ben bu işi yapmadan ya da aklıma böyle bir şey gelmedi. Ben böyle bir kanal keşfetmiş olsaydım ya 250 liraya böyle bir hizmet sunmuş olsalardı havada kapardım hani. Ya 250 lira nedir ya? Hani yani bana o kadar ayrıcalık sunacak, premium hissettirecek hani uygulamasıydı, soru bankasıydı, neyse özel videolardı ondan sonra yüklenecek. Çizimler olacak. İngilizce kelimeler öğrenmek çok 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 yani sıkıntılı yani eğer ki zaten hani herkesin İngilizce'deki öğrenemediği şey İngilizce kelimeler zaten. <laughs> Hani hepimizin ortak sorunuydu bu. Bu soruna çözüm getiren bir olayda hani 250 lira talep edilmiş ve ben yani olamayabilirsiniz. Çok normal. Bak yani bu ay olmaz 2 3 ay sonra olursun yani ben ama hani ya o kadar ağır şeyleri hak edecek bir şey yani o yorumları hak edecek bir şey yapmadım ki. Gerçekten ağır yorumlar yaptılar. Ee, yani o da çok çok şey yaptı yani. Ne diyeyim, içime oturdu. O yüzden bu videoyu çekiyorum hani. Size de hani içimi açmak istedim bu konuda. Ya ben arkadaşlar kötü bir şey yapmadım ya. Yani gerçekten bakın yaptığım şey ortada. İşi daha ileriye götüreyim dedim. İşin devamlılığı sağlansın dedim. Ya diğer bir olasılık şöyleydi. Tüm videoları çek, kessek, silip Udemy'ye başka platform yükleyip satabilirdim. 100 tane 150 tane şey var burada. Video var, ders videosu var. Şimdi ben bunu ya o şekilde yapsam çok daha büyük kazanç da elde edebilirdim. Hani ama burada ilerlemek istedim. Burası güzel bir ortam. Hoşuma gitti. Yorumlar, reaksiyon falan, karşılıklı yorum ondan sonra. Yani destekleyeceğinizi düşündüm. En kötü desteklemezseniz bile hani linçlemeyeceğinizi düşündüm. Hani bunu ya hoca da hani şey yani hoca da bunu bu şekilde çünkü devam ettirmesi gerekiyor onun da diye dersiniz diye düşündüm.
Şöyle bakacağınızı hiç düşünmedim yani. Yani direkt ya hoca da para gözü oldu şöyle. Arkadaşlar ne para gözü ya? Yani 1000 aboneli bir kanalda kaç tane katıl üyesi olabilir ki? Maksimum. Hani kaç tane katıl üyesi olacak da ben ya şöyle düşünseniz yani iyi yapılan bir işi biz destekleyelim, bu devam etsin. Yani iyi artık hani bakıyorsun etrafta hep böyle çöp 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 işler. Ya bir kere de işinize yarayan bir şey desteklenilse kötü mü olurdu? Ya hayal kırıklığı böyle bir şeymiş gerçekten. Yaptığınız hani ortaya koyduğunuz bir şeyde ben hayal kırıklığına uğradım. Ya belki yani alıp almamanız gerçekten o, katıl olmamanız gerçekten o, katıl alıp almamanız. Ya üye olmayın kesinlikle, bakın katıla da üye olmayın, ona da buna, o önemli değil. Ama yani linçleyeceğiniz ya da bu olayı desteklemeyeceğinizi hiç düşünmedim mesela. O konuda yani benim hani ya ben sizden gene razıyım. Gene sizin sayenizde buralar oluştu. Ben hani o yüzden hani dedim ya başta dedim ya size açıklayacağım. Hani size ben kesinlikle sert eleştiriler yapamam. Hani ya siz bana yapabilirsiniz, ben size yapamam sert eleştiriler. Kesinlikle kalbinizi de kıramam. Çünkü ben şu anda bu proje bu noktaya geldiyse daha sizin yüzünüzdendir. Yani sizin bu katıl da açıldıysa sizin yüzünüzdendir. Hani bak kötü manada diyorum. Çünkü sizin desteğinizle bir noktaya gelebildik. Çünkü ben devam etmezdim bu ve bu noktadan sonra devam edebilmem için de artık bir ortaya bir şey koymam gerekiyordu. Hani derler ya kurumsallaşman gerekiyor. Ben de bu konuda harbiden de marka olmak istedim. Belirli bir süre sonra ben mesela aradan 1-2 yıl geçtikten sonra İngilizce kelime ondan sonra yani Türkiye çapında İngilizce kelime ya nasıl ezberlerim denildiğinde ortamlarda söylenilebilecek ya bu kanal takip et burada zaten hani çok hızlı ilerlersin diye söylenen bir kanal olmak istemiştim. Ya beni anlıyorsunuzdur. Kesinlikle anlıyorsunuzdur. Yani şu anda neden üzgün olduğumu, yani neden bu şekilde açıklamalar yaptığımı çok iyi anlıyorsunuzdur. Biliyorsunuz ya ben normal şartlarda böyle enerji dolu, neşe dolu bir insanım çünkü yaptığım ya bu işi seviyorum, yaptığım bu şeyi seviyorum. İş olarak değil de yani bu kanal olayını seviyorum hani. Bununla uğraşmayı falan. Böyle yorumlar almayı falan, yaptığım işle ilgili güzel yorumlar almayı seviyorum. Fark ettiyseniz yorumların %100'üne geri döndüm. Ya en kötü kalp beğeni falan atmışımdır. Hani birçoğuna da yazmışımdır. Ama %100'üne dönmüşümdür yani. Hani ilgilenmemezlik yapmamışımdır.
Bu yani sevdiğimden dolayı da yani bu konuda <laughs> ne bileyim bu konuda dertleşmek istedim. Dinleyenleriniz vardır. Hani buraya kadar gelenleriniz vardır. Yorum atmak isteyen atar. Atmak istemeyen canı sağ olsun. Yani ne bileyim hani ya siz söyleyin hani ya hocam oldu, hocam olmadı. Ne bileyim yorum atın hani. Ya o şey için, etkileşim için falan demiyorum ya. <laughs> Hani yorumlarda buluşalım falan nasıl? Ya sadece şey için lütfen artık korkuyorum ben yanlış anlamanızdan. Vallahi korkuyorum yani. Şimdi hani buradan da hoca bir şeyim prim mi kasıyor <laughs> diyeceğiniz vallahi korkuyorum. Lütfen öyle düşünmeyin. Kusura bakmayın bu arada. Kafanızı da şişirdim. Hani sadece şey yazarsanız yani neden, niçin yazarsanız çok sevinirim. Ben gene video yüklemeye devam edeceğim. Katıl üyelerim var. Onlarla ilgili sorumluluklarım var. Bunlara devam edeceğim. Ha, katıl üyesi olan arkadaşlar da var ha hemen. Hani bunların yanında. Hani bu işten yararlanan, devam ettiren. Onlar için kesinlikle hani onlar zaten bu işi desteklediklerini hani kesinlikle gösterdiler. Onlara da sorumluluklarım var. Onlar için de video yükleyeceğim arkadaşlar. Hani bu şekilde şeyler yapamam yani. Küsme darılmaca yok yani. Ben dedim ben size kesinlikle küsme darılma falan olmaz. Hani şurada 100 tane bile dinleyenim varsa hiç önemli değil. Onlar için benim sorumluluklarım var demektir. Ben o disiplinle yaparım işimi. Hani baştan beri dedim ya uygulama yazacağım, yazacağım, yazacağım. Oturdum. Ben aşağı yukarı bunu yazmaya öğrendim yani. <laughs> Unity'de sıfırdan. Valla binlerce kod var onun içerisinde. Hani şey gibi gözüküyor ama 10 tane sahne var. Sahnenin arkasında kodlar var. Hani inanın arkada bir yazılım şeyi var yani. Baya baya yazılım algoritması yazılım C Sharp'ta yazdım. Hatta başka fikirlerim de var. İleride gerçekleştirebilirsem hani güzel bir şeyler yapabilirsem. Böyle kendim oyun falan da o şey kelimeyle ilgili oyunlar falan da yazmak istiyorum. Neyse. Kafanızı çok şişirdim. Yorumlarda sizler de lütfen bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.